Bugün sizlerle çıtır çıtır hiç erimeyen, iki yıl kalsa bile bozulmayan güzel bir acı biber turşusu yapacağız. Dükkanımda her zaman yaptığım, kilolarca yaptığım turşularımı bugün sizin için yapacağım. Yiyecek olanlar sağlıklı, afiyetle yesinler. Müşterilerim için yaptığım turşularım böyle oldu arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Merhaba değerli arkadaşlar. Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ben yine turşu yapıyorum. Bir ay, belki bir buçuk ay her gün turşu yapıyorum arkadaşlar. Bugün de dükkanımız için yaptığım acı biber turşularını paylaşacağım. Daha önce paylaşmıştım. Çok yaptığım için biraz karışıklık olmuştu. Bugün az olarak yapacağım. Gerekli olan malzemelerim kıl acı biber, sirke, kaya tuzu, toz şeker ve sarımsak. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Öncelikle biberlerimizi bol suyla yıkayarak başlıyoruz arkadaşlar. Bugün on kilo biberden yapacağım. Şöyle leğenime doldurup iki üç tur bol suyla yıkayacağım. Yıkayıp sularını süzdürdüğümüz biberlerin önce saplarını kesiyoruz. Şu uçlarını da kesiyoruz. Şu boyutlarda doğruyoruz arkadaşlar. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde bütün biberlerimizi doğruyoruz. Eldiven kullanın, elleriniz çok yanacaktır. Biberlerimi doğradım, bitti. Şimdi kavanozlarımıza dolduruyoruz arkadaşlar. Sarımsaklarımızı da ilave ediyoruz. Ve tamamen hepsini dolduracağız. Turşularımı bidonlarına doldurdum. Şimdi suyunu hazırlayacağız arkadaşlar. üç litre suyum var. Suyumuzu ocağa alıp fokur fokur kaynatacağız. Turşularımızın içine tane karabiber de atıyoruz arkadaşlar. Daha bir aromatik lezzet vermesi için.
Suyumuz fokur fokur kaynadı arkadaşlar. beş çorba kaşığı şöyle tepeleme dolu toz şekerim var. Ve sekiz çorba kaşığı kaya tuzum var. iki su bardağı sirkem var. Herhangi bir sirke olur. Güzelce eritiyoruz. Müşterilerimin severek yediği, abla bir bidon da bana ver dediği turşuyu bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Sirke videolarımı da kanalımdan izleyebilirsiniz. Çeşit çeşit sirkelerim var. Tamamen eritiyoruz tuzumuzu. Tuzumuz tamamen eridi ve turşularımızın üzerine ilave ediyoruz. Sıcak sıcak. Kapaklarını sıkıca kapatıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu su yetmediği zaman tekrar aynı ölçüde yapıp ilave ediyoruz. Eğer suyunuz artarsa bir kavanoza doldurup tekrar turşu yapacağınız zaman kaynatıp sıcak sıcak kullanabilirsiniz. Turşularımı yaptım, bitti. on kilogram biberden böyle altı kavanoz turşum oldu. Bunlar üçer kiloluk arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.